Evet, merhabalar çocuklar. Bugün en son canlı yayınımızda tekrarını yaptığımız rasyonel sayılara giriş kısmı ile alakalı testlerimizi çözeceğiz. Şimdi ilk sorumuza başlayalım. Aşağıdaki sayı doğrusu eşit aralıklarla bölünmüştür. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yuvarlak içine yazılacak rasyonel sayılardan biri değildir? A şıkkı eksi beş bölü iki demiş. Bunu sayı doğrusuna göstereceksem ne yapıyorum? Önce tam sayılı kesre çeviriyorum. Yani beşi ikiye bölelim. beşte iki iki defa var. dört çıkarttık, bir kaldı. Burası tam kısmımızdı. iki tam bir bölü iki. Tabii ki işaretimiz eksi iki tam bir bölü iki. O zaman ben bunu sayı doğrusunda nerede gösteriyorum? Eksi iki ile eksi üç arasında gösteriyorum. İki parçaya bölünmüş, birinci parçayı alacağım. İki parçaya böldüm. Birinci parça, yani burası bana eksi beş bölü iki temsil ediyormuş. O zaman bunun yeri verilmiş yukarıda. Geldim diğerine eksi bir bölü ikiye. Yani ne yapacağım? Bu da negatif olduğu için sıfır ile eksi bir arasında, çünkü basit bir kesir. sıfır ile eksi bir arasında iki parçaya bölüp birinci parçayı alacağım. E burası da bana eksi bir bölü ikinin yerini veriyor. Bunu da eledim. Eksi bir tam bir bölü iki demiş. Bunu nerede gösteriyorum? Eksi bir ile eksi iki arasında göstermem gerekiyor. Bakıyorum eksi bir ile eksi iki arasında bir yeri göstermiş mi bana? Hayır, göstermemiş. O zaman cevap direkt bu diyoruz zaten. üç bölü ikiyi gösterecek olsaydık önce tam sayılı kesir çeviriyorum. üçü ikiye böldüm. üçte iki bir defa var. Çıkarttık, bir kaldı. Yani bu bir tam bir bölü iki demek. bir tam olduğu için bir ile iki arasında gösteriyorum. İki parçadan birinciyi alacağım için burası da üç bölü ikinin yeriymiş zaten. O zaman direkt cevabımızın C olduğunu söylüyoruz. Geldik diğer sorumuza. Yukarıdaki kutulardan en az kaç ifade çıkarılırsa kalan sayıların hepsi rasyonel sayı olur demiş. Şimdi bakalım. Rasyonel sayı demek ne demekti? Pay bölü payda şeklinde yazabildiğim sayılardı. Ama ne biliyordum ben? Payda sıfır olamaz diyorduk. Payda sıfır olursa bu rasyonel bir sayı sayılmayacaktı. Ve her tam sayı ve her doğal sayının da aynı zamanda bir rasyonel sayı olduğunu söyleyebiliyorduk. Çünkü paydalarına bir yazabiliyorduk. Şimdi bakalım, iki bin on dokuz paydasına bir yazabildiğim için rasyonel bir sayı. Bunu çıkartmam zaten. üç tam bir bölü beş tam sayılı bir rasyonel sayı. Eksi dört bölü yedi basit kesir türündeki bir rasyonel sayı. Ama sıfır bölü sıfır, bakın paydaya sıfır gelmiş. sıfır bölü sıfır diye bir rasyonel sayı olamaz. Bunu çıkartmam gerekiyor diyorum. sıfır bölü eksi beş demiş. E ben sıfırı bir sayıya böldüğümde cevap sıfıra eşit çıktığı için bu da bakın tanımsızlık yapmaz. Çünkü pay kısmına sıfır yazılmış. Paydaya sıfır yazamayacağımızı söylüyoruz. Burada bakın hemen paydaya sıfır yazmış. O zaman bunu da çıkarmam gerekiyor. Bu da bir rasyonel sayı değildir. üç bölü bir zaten pay bölü payda şeklinde rasyonel sayı. dört bölü iki de bir rasyonel sayıdır. O zaman en az iki tane sayıyı çıkarttığımda geriye kalanların her biri rasyonel sayı olacak diyoruz.
Geldik diğer sorumuza. Ee, bize devirli rasyonel sayılar, devirli ondalık sayılar vermiş. Ne yapacağız? Bunları e, toplamamızı istemiş sonuçlarını. Peki toplayabilmek için ne yapıyorum? Önce bunları bir rasyonel sayıya çevirelim. Nasıl çeviriyorduk? Mesela bu sayıya bakalım. bir virgül dokuz devirli sayısına. Önce sayımın tamamını yazıyorum. on dokuz. Sonra devretmeyen kısmı çıkartıyorum. Burada bir olduğu için biri çıkartacağım. Bölü virgülden sonraya bakıyorum. Virgülden sonraki basamak, devirden basamak sayısı kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır ekliyorum. Bir tane devirli sayım olduğu için bir dokuz ekledim. Buradan on dokuzdan bir çıktı. on sekiz bölü dokuz. Bakın on sekiz dokuza tam bölünmez mi? Tam katıdır. Böldüğümüzde ne çıkacak? iki. O zaman bunun yerine ne yazıyorum? iki yazıyorum. Geldim iki virgül dokuz devirli sayısına. Sayımın tamamı yirmi dokuz. Eksi devretmeyen kısım iki bölü bir tane basamak olduğu için bir tane dokuz ekliyorum. Buradan da yirmi yedi bölü dokuzdan bu da tam bölündüğü için ne gelecek? üç gelecek. Burası da üçe eşitmiş. üç virgül dokuz devirli sayısı için otuz dokuzdan devretmeyen kısım üç olduğu için üçü çıkartıyorum. Bölü paydaya dokuz yazıyorum. Buradan otuz altı bölü dokuzdan da dört defa var içerisinde. Bunun cevabı da dört gelecekmiş. beş virgül dokuz kaldı. Sayımın tamamı elli dokuz. Devretmeyen kısım beş bölü bir tane devirli sayı olduğu için dokuz ekledim. elli dört bölü dokuzdan altı defa var içinde diyoruz. Toplarsak burayı beş, dört daha dokuz, dokuz, altı daha on beş olacaktır. Şimdi şıkları devirli ondalık sayı olarak vermiş. Bunlardan hangisi bana on beşi verecek? Bunu araştırıyorum. Teker teker deneyebilirsiniz. Mesela burada direkt D şıkkına baktığımız zaman cep üzerinden gidelim biz. Sayımın tamamı yüz kırk dokuz. Eksi devretmeyen kısım on dört bölü virgülden sonra bir tane devirli sayım var dokuz. Çıkartırsak buraya kaç kalacak? yüz otuz beş bölü dokuzdan da böldüğünüz zaman on beş gelecektir. O yüzden direkt cevap D şıkkı olacaktır diyoruz. Geldik diğer soruya. altı virgül dört eşittir A bölü B eşitliğinde A ve B negatif tam sayılarmış. Bakın negatif tam sayılar. Buna göre A artı B'nin en çok kaç olabileceğini söylüyor. Şimdi altı virgül dört diye gördüğüm bir sayıyı ben nasıl yazıyorum? Ee, ondalıklı sayıya çevirirken sayımın tamamını yazıyorum. Bölü virgülden sonra bir tane basamak olduğu için bir yanına bir tane sıfır ekliyorum. altmış dört bölü on diye yazabilirim bunları.
Şimdi e, bunlar negatif tam sayılarmış. A artı B en çok kaçtır demiş. Şimdi en çok olması için bunları bir sadeleştirmem lazım. Bakın bunların çünkü her biri negatif bir sayı olacak. Önce şurayı bir sadeleştirelim. Her ikisini de ikiye bölebildiğimiz için otuz iki bölü beş eşittir A bölü B diyebilirim. En sade hali bu, daha da sadeleşmez. E, o zaman A'yı otuz ikiye eşit ama negatif sayı olacağı için eksi otuz iki diye kabul ederim. B de beşe eşit ve ama negatif sayı olacağı için eksi beş olarak kabul ediyorum. Buradan da A artı B kaça eşit çıkacak? Eksi otuz iki artı eksi beşten aynı işaretle topluyorum. Eksi otuz yedi olacaktır cevabımız diyoruz. Geldik diğer sorumuza. Eksi üç tam bir bölü dört rasyonel sayısının ondalık gösterimi hangi seçenekte verilmiştir diye sormuş bize. Hemen şimdi bakalım, ondalık gösterimini yazacağım. Öncelikle burası eksi üç tam olduğu için yani tam kısmında eksi üç olmalı. Zaten hepsinde eksi üçü vermiş. Virgülden sonrasını bulmak için şu bir bölü dört kısmına bakıyorum. Öncelikle paydamızı ne yapacağız? on, yüz, bin, on bin gibi onun bir katına getirmeye çalışacağız. yirmi beşe genişletiyorum bu yüzden. Ne olur burası? Eksi üç tam yirmi beş bölü yüz olur. Buradan da eksi üç virgül derim. Virgülden sonra direkt ne yazıyorum? yirmi beşi yazıyorum. Eksi üç tam yüzde yirmi beş şeklinde bulmuş oluyoruz cevabımızı. Evet, geldik diğer soruya. Ee, bize bir sıralama vermiş. Bu verilen eşitsizliğe göre A yerine hangi rakam yazılmalıdır diye sormuş bize. Şimdi bakalım, normalde biz bunları bir alt alta yazalım ki daha rahat görelim hangi basamak hangisinden büyük diye. on sekiz otuz beş devirli sayısını açacaksam ben on sekiz virgül otuz beş, burada otuz beş devrettiği için otuz beş, otuz beş diye bu sonsuza kadar devam ediyordur açılımında. Sonra diğer sayımız on sekiz virgül otuz beş ama bu sefer beş devrediyormuş. on sekiz virgül otuz beşi yazdım. Buradan sonraki her basamağım sonsuza kadar beş, beş, beş şeklinde devam edecek. Burada da on sekiz virgül otuz beş A diye bir sayı vermiş bize. Şimdi bu eşitsizliğe göre A yerine hangi rakam yazılmalıdır diye sormuş. Bakalım hangi rakamı yazmamız gerekecek bu sıralamaya göre. En küçük burası olacakmış. Sonra burası, sonra da burası en büyük olacak. Şimdi bakın burada ilk basamak, ikinci, üçüncü, dördüncü bu basamakların her biri birbirleriyle aynı. O zaman belirleyici kısım Şu basamak olacak diyorum. En küçük şu ilk ifadenin olması gerekiyordu. üç olarak vermiş. O zaman A'nın ne olması lazım? üçten büyük bir sayı olması lazım. E, en büyük de bunun olması gerektiği için burada beş yazdığına göre beşten küçük olması lazım. A üçten büyük, beşten küçük olacak diyoruz. E, o zaman ne yazabiliriz? üçten büyük, beşten küçük olarak dört yazabiliriz diyoruz. Geldik şimdi buraya. Devirli bir ondalık gösterimi vermiş bize. altı virgül dört yüz elli üç sayısının virgülden sonraki on beşinci basamağında hangi rakam vardır? Şimdi bunun açıklamanı yazarsak altı virgül dört yüz elli üç sayısında elli üç tekrar ediyormuş. elli üç, elli üç, elli üç, elli üç diye. Şimdi virgülden sonraki on beşinci basamağını istiyor bizden. Virgülden sonraki ilk basamak bu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beşinci basamak burası olduğu için hangi rakam vardır diyoruz? üç vardır diyoruz. Evet, üç bölü yedi eşittir sıfır virgül x, y, z, a, b, c devreden sayısını vermiş bize. Buna göre x artı y'nin kaç olduğunu söylüyor. O zaman önce bunu bir devirli ondalıklı sayıya çevirelim. Nasıl çeviriyorduk? Payı paydaya bölerek. üçü yediye bölüyoruz. üçün içinde yedi var mı? Yok. sıfır defa var. O zaman buraya sıfır yazdım. Burada sıfır ekleyip virgülümü koyup devam ediyorum. otuzun içinde yedi kaç defa var? dört defa. yedi kere dört yirmi sekiz. Çıkarttık. Burada iki, burada sıfır kaldı. ikinin içinde arayamayacağım için tekrar sıfır ekliyorum. yirmide yedi kaç defa var? iki defa var. on dört. Çıkarttık. altı kaldı. Tekrar sıfır ekliyorum. altıda yediyi aramam. altmışta yedi kaç defa vardır? yedi kere beş otuz beş. yedi kere sekiz elli altı. Çıkarttık. dört kaldı. Tekrar sıfır ekliyorum. kırkta yedi kaç defa var? yedi kere beş otuz beş olduğu için beş defa var. beş kaldı. Tekrar sıfır ekliyorum. elli oldu. ellide yedi kaç defa vardır? yedi kere yedi kırk dokuz. Çıkarttık. bir kaldı. birde yedi kaç defa var? Yok. Ne yapıyorum? sıfır ekliyorum. onda yedi kaç defa var? Şuradan devam edelim. Bir defa var. yedi çıkarttık. üç kaldı. Tekrar sıfır ekliyorum. otuzda yedi kaç defa var? dört defa var. yedi kere dört yirmi sekiz. Çıkarttık. iki kaldı. Bakın bir kaldı. üç kaldı. iki kaldı. Yani buradan sonra şu birden sonra demek ki ne yapıyor? Tekrar etmeye başlıyor. Buradan sonrası yine dört, iki, sekiz, beş, yedi, bir şeklinde devam edecek. O zaman bu sayımız neymiş? sıfır virgül kırk iki sekiz yüz elli yedi bir devirli sayısıymış. X artı y'yi istemiş bizden. X ve Y iki iki sayıydı. dört artı ikiden altıya eşit olacaktır diyoruz.
Sorumuza devam ediyoruz çocuklar. Demiş ki x ve y ardışık çift sayılardır. Şimdi ardışık çift sayılar demek ne demek? Ard arda gelen çift sayılar. Yani mesela sıfır ile iki ardışık, iki ile dört, dört ile altı, altı ile sekiz ard arda geldiği için ardışık çift sayılar olarak isimlendiriyorum. Veya bunların negatifleri de olabilir. Eksi iki ile eksi dört, eksi dört ile eksi altı, eksi altı ile eksi sekiz gibi olan sayıları ardışık çift sayı olarak isimlendiriyorum. Şimdi bana böyle bir sıralama vermiş. Bu sıralamaya göre x çarpı y'nin ne olduğunu söylüyor. Bakın ardışık çift sayı olarak seçeceğim bunları. Şimdi öncelikle e, şöyle yaparsanız daha rahat görebilirsiniz. Bunu ondalıklı sayıya çevirelim. Öncelikle eksi dört tam bir bölü beşi. Ne yapıyorum? Burayı iki ile genişletiyorum. Şuraya yazalım. Eksi dört tam bir bölü beş. iki ile genişlettiğimizde eksi dört tam iki bölü on olacak. Yani bu ne demek? Eksi dört tam onda iki olduğu için eksi dört virgül iki olarak isimlendiriyorum. Şimdi buna göre sıralamayı yazarsam x sayısı küçük olacakmış neyden? Eksi dört virgül ikiden. Bu da büyük olacakmış y'de eksi dört virgül ikiden. Şimdi eksi dört virgül ikiden büyük olarak negatif bir sayı düşünün bakın. Ne yapacağım? Sıfıra yakınlaştıkça değerim daha da büyüyeceği için ne verebilirim? Eksi dört verebilirim. Bakın çift bir sayı eksi dört. E, o zaman buranın ne olması lazım ardışık çift sayı olması için? Burası eksi dört virgül ikiden küçük olacağı için işte verebileceğimiz sayılar eksi beş, eksi altı, eksi yedi gibi olan tam sayılardır. Çift sayı olacağı için eksi altı olacaktır. Yani eksi dört ile eksi altıyı seçtiğimde ardışık çift sayı kuralına uyuyor. E, bu bundan küçük, eksi dört de bundan büyük olduğu için sıkıntı yok. Buna göre x çarpı y'den eksi dört çarpı eksi altıdan eksi eksinin çarpımı artı altı kere dörtten yirmi dört olacaktır cevabımız diyoruz. Şimdi dokuzuncu sorumuza bakalım. Birim karelerden oluşan şekil boyalı kısmın tüm şekli oranı üç bölü dört olacak şekilde boyanacakmış. Bakın boyalı kısmın tüm şekli oranı üç bölü dört olacakmış. Buna göre kaç birim kare boyanmayacaktır demiş bize. Şimdi toplamda kaç tane kare vermiş bize? bir, iki, üç, dört, beş, altı, dört sıra yapmış bundan. Toplam yirmi dört birim karemiz var bizim. Şimdi boyalı kısmın tüm şekle oranı üç bölü dört olacakmış. Tüm şekle oranı derken nereye kastediyor bana? Payda kısmını kastediyor. Payda da tüm şeklimin kaç olması lazım? yirmi dört. O yüzden burayı yirmi dört yapacak şekilde genişletiyorum. Genişletiyorum.
altı ile genişletirim. on sekiz bölü yirmi dört. Yani burası tüm şekli verirken bu on sekiz bana neyi verdi? Boyalı. Yani ben on sekiz tane birim kareyi boyuyormuşum. Kaç tanesi boyanmayacaktır demiş. O zaman yirmi dörtten çıkartırım on sekizi. altı tane birim kareyi boyamayacak oluruz diyoruz. Evet. Demiş ki eksi altı virgül yedi devirli sayısı ile üç tam bir bölü beş arasındaki tüm sayıların çarpımını sormuş bize. Şimdi bakın negatiflerden pozitif sayılara geçiyorum ben, değil mi? Negatiflerden pozitif sayılara geçerken mesela eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç diye devam ediyorum yoluma. Değil mi? E, o zaman burada sıfır geliyor. sıfır varsa ben bütün sayıları çarptığımda sonuç daima ne çıkacaktır? sıfır çıkacağı için hiç aralığa bakmanıza bile gerek yok. Negatiften pozitife doğru bir geçiş yapıyorsa eğer ve sıfır olduğu için çarpımları sıfır olacaktır diyoruz. on ikinci sorumuzdayız. Şimdi bize böyle bir eşitsizlik vermiş. X yerine kaç farklı tam sayı yazılabilir diye sormuş. Yani bir sıralama söz konusu. Sıralama yapmak istiyorsam ne yapacağım? Paydaları eşitlemem lazım her tarafta veya payları eşitlemem lazım. Ama burada payları eşitleyemeyecek, eşitleyemeyeceğime göre, çünkü bilinmeyen bir ifadem var. Ne yapacağım? Paydalarımı eşitleyeceğim. beş, yirmi ve on vermiş. Her birini yirmide buluşturabilirim. Burayı dört ile genişletiyorum. Bu zaten yirmi, dokunmaya gerek yok. Bunu da iki ile genişletiyorum. O zaman eşitsizliğimizi yazalım. dört çarpı üçten on iki bölü dört çarpı beşten yirmi küçüktür x bölü yirmiden, o da küçüktür. dokuz kere iki on sekiz bölü iki çarpı ondan yirmiden. Paydalarım aynı olduğuna göre x dediğim şey on iki ile on sekiz arasında bir sayı olmalı. Neler yazabilirim buraya? on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi yazabilirim. Buna göre bir, iki, üç, dört, beş tane farklı tam sayı değeri yazabiliyoruz diğer sorumuza. Demiş ki aşağıdaki rasyonel sayılardan hangisinin değeri en küçüktür? Şimdi en küçük, yani sıralama yapacağım. Sıralama yapmak için ya payların ya paydaların eşit olmasına ihtiyacım var. Burada pay kısımlarını daha rahat eşitleyebileceğimiz için ne yapıyoruz? Pay kısımlarını eşitliyoruz. bir, üç, beş ve altı vermiş. Bunların her birini kaçta buluşturabiliriz? otuzda buluşturabiliriz. O zaman bunu beş ile genişletmem gerekir. Bunu altı ile, bunu on ile, bunu da otuzda genişletiyorum. Genişletelim şimdi. Eksi otuz çarpı birden otuz, dokuz çarpı otuzdan iki yüz yetmiş olacak. Burası üç çarpı ondan eksi otuz bölü dört çarpı ondan kırk olacak.
Burası eksi otuz bölü altı kere altıdan otuz altı. Burası da eksi otuz bölü beş kere beşten yirmi beş olacak. Hangisinin değeri en küçüktür diye sormuş. Eğer negatif sayılarda paydaya göre sıralama yapıyorsak paydası küçük olan küçük, büyük olan büyüktür. Negatif sayı olduğu için. E, paydadaki sayılardan hangisi en küçük? Tabii ki de yirmi beş. O yüzden Denizli cevabımız doğru olacaktır diyoruz. Yukarıda verilenlere göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diye sormuş bize. Şimdi bize ondalıklı ve devirli ondalıklı sayılar vermiş. Önce sıralama yaparken bunlarla bunları bir alt alta yazalım. Daha rahat görürüz. X eşittir üç virgül kırk üç ondalıklı sayısı. Bu ondalıklı sayı olduğu için basamak burada bitmiş. O zaman geri kalan boş basamaklar ne diye devam ediyordur her zaman? sıfır diye devam ediyordur. Yani boş kalan basamaklara sıfır ekleyebiliriz. Burada y sayısı üç virgül kırk üç devirli sayısı olarak vermiş bize. Yani kırk üçün üzerinde çizgi olduğu için kırk üç tekrar ediyor devamlı. O zaman bunu şöyle açabilirim. üç virgül kırk üç sonrası kırk üç, kırk üç, kırk üç şeklinde devam ederek gidecek. Z'yi açarsak eğer üç virgül kırk üç devirli sayısından üç tekrar ediyormuş bu sefer. O zaman üç virgül kırk üçü yazdım. Buradan sonraki her basamakta üç tekrar ederek gidecek diyoruz. Şimdi sıralama yaparken burada basamak basamak bakıyorum. Şimdi ilk tam kısma baktım. Tam kısımlarım aynı olduğu için diğer basamağa geçtim. Buraya bakıyorum, burası da aynı. Buraya baktım, her biri üç, burası da aynı. Ama buraya baktığımızda basamaklar birbirlerinden farklı. Buraya göre sıralamayı yapıyorum. En küçük olan hangisidir? sıfır olduğu için x en küçük. Sonra üç daha küçük olduğu için z, sonra da dört en büyük olduğu için y. Yani x, z, y şeklinde sıralamış oluyoruz. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur demiş bize. Şimdi eksi üç rasyonel sayıdır. Evet. Neden? Paydasına bir yazabildiğim için her tam sayı bir rasyonel sayı oluyordu. Bu doğru bir ifade. sıfır bölü beş rasyonel sayı belirtmez demiş. Şimdi sıfır bölü beş demek sıfırın beşe bölümü nedir? sıfırdır. O yüzden bunun rasyonel sayı belirtir olması gerekiyordu. Belirtmez demiş. O yüzden bu yanlış. sıfır nerede olamıyordu sadece? Paydada sıfır olamıyordu. Pay kısmında sıfır olma, e, sıfır olma ihtimalinde hiçbir sakınca yok. Payda sıfır olamaz diyoruz sadece. E buraya bakalım, sıfır bölü sıfır, yani burada bize paydayı ne olarak vermiş? sıfır olarak vermiş. sıfır olamayacağı için bu rasyonel bir sayı sayılmaz. Rasyonel sayı değildir diyorum. O yüzden sadece birinci seçeneğimiz doğrudur diyoruz.
Evet, geldik son sorumuza. A, B, C ve D birer rakamdır demiş. sıfır virgül B C diye tanımladığı şeyin rasyonel sayı gösterimi on iki virgül on iki bölü yirmi beş. sıfır virgül A devirli sayısının rasyonel sayı şeklinde gösterimi beş bölü dokuz, bir virgül D'nin de bir tam üç bölü beş şeklinde vermiş. Şimdi burada B, C, A ve D'yi bulmaya çalışalım. Bunu ondalıklı hale getirelim ki B ve C'nin kaç olduğunu bulabilelim. Paydamız yirmi beş, bunu dört ile genişlettiğimizde yüz olacağı için dört çarpı on ikiden kırk sekiz bölü dört çarpı yirmi beşten yüz. Bunu da e, ondalıklı hale getirirsek iki basamak sola kaydırıyorum. bir, iki dediğimiz için sıfır virgül kırk sekiz olacak. Bu da sıfır virgül B C diye tanımlanmıştı. Sıfırlar aynı. O zaman B ilk sayı yani dört, C ikinci sayı yani sekiz. B dört, C sekiz yazdık. sıfır virgül A devirli sayısı beş bölü dokuz diye vermiş. Ne yapacağım? Bunu beşi dokuza bölerek buluyorum devirli sayılarda. Şurada bölelim hemen. beşin içinde dokuz olmadığı için sıfır defa var. Buraya sıfır ekleyip virgül koydum. ellide dokuz beş defa var. dokuz kere beş kırk beş. Çıkarttık, beş kaldı. Tekrar sıfır ekliyorum. ellide dokuz tekrar beş defa var. kırk beş çıkarttık, beş kaldı. Burası beş, burası da böyle beş diye tekrar ederek gidiyor. O zaman sıfır virgül beş devirli sayısıymış. Bu da sıfır virgül A diye verildiğine göre A buradan direkt neye eşit diyoruz? beşe eşit olacak diyoruz. Son olarak buraya yazarsak bir tam diye vermiş. Zaten bu da bir tam kısmına yazılıyor. üç bölü beşin e, genişletiyorum iki ile. bir tam altı bölü on. Bu da ne demek? bir virgül altı. Yani bir virgül D sayısıyla aynıydı. Birler aynı. O zaman D'ye ne kaldı? altı kaldı diyoruz. Buna göre A, B, C'nin toplamından D'yi çıkartmamızı istemiş. A'mız beşti, B'miz dört, C'miz sekiz, eksi D'miz de altı. beş, dört daha dokuz, dokuz artı sekizden on yedi, ondan altı çıkartırsak ne kalacak diyoruz? on bir kalacaktır diyoruz. Evet, bugünkü soru çözümümüzün de sonuna geldik. Derslerimize görüşürüz. Hoşça kalın.